Herkese merhaba. Bugün İzmir Gazetesi için hazırladığımız 7. Sanat programında konuğumuz devlet tiyatrolarındaki çok değerli bir sanatçı Melike Aslı Kılan bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim, iyiyim. Tiyatro yaptıkça hep iyi oluyorum.
Ne güzel.
<laughs>
Sanatın içinde olmak çok güzel bir şey bu anlamda.
Çok.
Çok haklısınız. Yoğun olduğunuzu biliyorum. Neden yoğunsunuz? O konuya geleceğim ama öncelikle Melike Aslı Kılan kimdir? Bize kısacık kendinizden bahseder misiniz?
Melike Aslı Kılan <laughs> 21 Temmuz 1971'de İstanbul'da doğdu. İlk orta lise İstanbul, sonra Ankara Devlet Konservatuarı. 92 yılında oradan mezun oldu ve Trabzon Devlet Tiyatrosu'na mecburi hizmetine gitti. <laughs> 10-11 yıl kadar orada mecburi hizmetimi yaptıktan sonra Ankara yaklaşık bir 5 yıl kadar. Ankara'dan sonra da İzmir Devlet Tiyatrosu. 2010 yılında buraya geldim. Yaklaşık 10-11 yıl oldu tabii. İzmir Devlet Tiyatrosu'nda görev yapıyorum.
Çok güzel. Tabii insana kendisini anlat demesi zordur ama ben şu anda bizi izleyenlere şunu söyleyebilirim.
Çok.
Ekşi Sözlüğe girip bakabilirler. <chuckles> Orada o kadar güzel yorumlar var ki sizinle ilgili.
Aha, çok teşekkür ederim.
Bu konuya da zaten birazdan değineceğim ama devlet tiyatrosu sanatçısı olarak bulunduğunuz kentlerde Trabzon, Ankara, İzmir tiyatro ilişkisini birazcık bize değerlendirebilir misiniz? Kentlere göre farklılıklar var mı?
Şöyle söyleyeyim, Anadolu'ya gittikçe aslında tabii seyirci profili de değişiyor. Ancak benim Doğu'da görev yaptığım zamanlarda halkın tiyatroya gösterdiği ilgiyi size tarif edemem. Hep tüylerim diken diken olmuştur. Hatta hiç unutmam, ilk çocuk oyunumda çocuklar oyun bittikten sonra bize dokunmaya kalktılar. Yani gerçekten canlılarmış diye.
Ne kadar güzel.
Yani televizyonun dışında, televizyon dünyasının dışında bir şeyleri canlı olarak seyretmek hakikaten o dönemlerde, tabii ben 1990'lardan bahsediyorum.
Harika.
Onlar için harikaydı ve şunu söylemeliyim. Büyük şehirlerde doğup büyüyen insanlar için bunu daha fazla telaffuz edebilirim. Nasıl bir ülkede yaşadığımı, nasıl bir kültüre sahip olduğumu Doğudaki hizmet süremde çok daha iyi anladım. Ve ne mutlu ki bana, belki hani bir sanatçı için hayatının 10-11 senesini büyük şehirde geçirmemek bir dezavantaj olarak görülebilir ama bir tiyatro sanatçısı olarak ne mutlu her günüme diyorum doğuda geçirdiğim, gerek tiyatroya kazandırdığımız elden geldiğince, gerek seyirci olarak, gerek oyuncu olarak, gerek tiyatro kuramcısı olarak pek çok insana dokunduk. Şöyle yastığa kafamı koyduğum zaman inanın bu beni çok mutlu ediyor. Yani bu işin şanı, şöhreti gerçekten hani ayrıdır. Ama birilerine dokunabilmek, birilerinin hayatına sanatla, tiyatroyla girebilmek gerçekten çok büyük bir doyum.
İz bırakmak, değil mi?
O yüzden şükrediyorum ki gençliğimin en nasıl söyleyeyim aktif olan zamanını doğuda geçirdiğim için.
Hem ruhunuz beslenmiş olmuş, ne kadar güzel, hem tiyatroya da kazandırdıklarınız adına da gerçekten çok kıymetli. Paha biçilemez.
Elden geldiğince tabii ki hani çok büyük bir ülkede yaşıyoruz. Çok koşulları değişik şehirlerde olduk, bulunduk.
Hı hı.
O yüzden hani çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Şimdi benim harika.
Kendi adıma.
Benim şimdi tabii tiyatro adına sen bir şeyler yaptın mı Meral diyecek olursanız uzun yıllardır radyocuyum ama 90'lı yıllarda Ah Şu Gençler çok popülerdi bilirsiniz.
Aa, tabii.
<chuckles> Hemen hemen her öğrenci mutlaka oynaması gerekir gibi bir şeydi o yıllarda, bizim yıllarımızda. Ve ben de derse geç kaldığım için çok sevsem de edebiyat öğretmenim bize ceza vermek için bizi perdeci yapmıştı ve demişti ki oyunda en önemli şey perdeci olmaktır diye muzipçe de bunu söylemişti ve ben hiç unutmuyorum. O perdeyi diğer arkadaşım sevgili Feride ile, onun da kulakları çınlasın, işte sağda ve solda duran ve perde kapatan bir tiptik açıkçası ve gün geldi oyunun sahneleneceği yere gittik. Benim tabii normal bir devlet okulunda okuyordum. Gün geldi kolejde okul, yani serginin yapılacağı sunumun belirtildi ve kolejdeki perdeler otomatikti. Dolayısıyla bize görev kalmamıştı. Ve benim tiyatro ile ilgili ilk anım buydu. İkincisi de As Kültür Merkezi'nde bir dönem gitmiştim ama çok zor gelmişti bana. Çünkü orada gerçeğe yaklaşmak bence, yani oyunculuk yapmak dünyanın en zor şeylerinden bir tanesi. Tabii uzun ve meşakkatli bir yol. Dolayısıyla da ben hemen farklı bir yöne kaymıştım. Şimdi bilmediğim için şunu sormak istiyorum. Bir tiyatro sanatçısı olarak Frida Kahlo'nun hayatını sahnede hayatını canlandırdınız ve gelen yorumlar, ben oyunu izleme şansını yakalayamadım ama birebir o duyguyu geçirdiğinizi, o kadar güzel oynadığınızı yazıyorlar ki o role girmek için özel bir şeyler yapıyor musunuz?
Frida bu rollerden sadece bir tanesi. Geçmişte ve Frida'dan sonra oynadığım da birçok rol oldu. Frida Özel'in, tabii Frida çok özel bir roldü. Devlet tiyatrosu dışında gerçekleştirdiğimiz bir projeydi. Ama ben hiçbir rolü ayıramam. Yani birinci İstiridye'de <laughs> ya da arkadan geçen üçüncü Çalı'da, Frida Kahlo'da hepsi birdir.
Hepsi.
O yüzden hani bir role girmek, rollerin özelinde değil ama genelinde konuşacak olursak hakikaten bir şeydir. Matematik bir çalışmadır benim için açıkçası söylemek gerekirse. Önce statüsü nedir, yaşı nedir, cinsiyeti nedir, yaşadığı ülke nedir? Ve en sonunda bütün bu nedirlere cevap verdikten sonra ben onun yerinde olsaydım ne yapardımı düşünürüm. Ve bütün roller için dediğim gibi irili ufaklı neyse hangi rolse bu, ilk benim yönelimim bu yöndedir. O yüzden hani rolün büyüklüğü, küçüklüğü hiç fark etmez. O sahnenin üstünde yer alan her şeyin bir hikayesi vardır. Zaten hani işin sanat bölümü de burada devreye giriyor. Çünkü elinizde bir tekst var, bir yönetmen var. Sizin dışınızda çok şey var ama sen bütün bu verilerin içinde ve seni yönlendiren şartların içerisinde ne yapabiliyorsun? Benim tamamen role yaklaşımım biraz sistematiktir.
Evet.
Yani duygusu tabii ki çok önemlidir ama sistematiktir.
Ama bir matematiği var ve önce onu oluşturuyorsunuz.
Kesinlikle.
Ona çalışıyorsunuz.
Kesinlikle.
Harika.
Evet.
Peki şimdi önümüzdeki günlerde özel bir oyunla İzmirli tiyatro severlerle buluşacaksınız. Oyunun oyunu, tiyatro oyunumuzun adı.
Evet.
Ama burada sizi yöneten koltuğunda görüyoruz. Doğru mu?
Sormayın, evet.
<chuckles> Yöneten olmak nasıl bir duygu?
<laughs> Ah ah, yöneten olmak, şöyle söyleyeyim. Benim devlet tiyatrosundaki ilk yönettiğim oyun diyeyim. Ondan önce Frida Kahlo'yu yönetmiştim. Hem oynayıp hem yönetmiştim. O ayrı bir <laughs> zorluk. Burada tabii ki hani devlet tiyatrosu benim evim. Yani 1993 senesinden beri devlet tiyatrosunda oyuncuyum. Gerçekten evim. Yani o herhangi bir devlet tiyatrosu salonundan içeriye girdiğim zaman ben orada yaşayabilirim, uyuyabilirim, yemek yiyebilirim, her şeyi yapabilirim.
Ne güzel. Her yerde anılarınız var.
Şimdi evet, kendi evinde bir şeyler yapmak, arkadaşlarınla, yıllarca sahneye çıktığın insanlarla ve çok değerli aktör ve aktrislerle ve teknik ekiple çalışmak büyük bir lüks açıkçası. Ben şanslıyım o anlamda.
Ama yönetmen olmak gerçekten büyük bir sorumluluk. Çünkü rol kişisi olduğunuz zaman sadece kendinizi düşünüyorsunuz ve kendiniz ben bu işin içinden nasıl çıkarım diye düşünüyorsunuz. Ama yönetmen olduğunuz vakit herkesi düşünmek zorundasınız.
Her şeyden.
Eşit olarak düşünmek zorundasınız. Herkese ilgiyi eşit dağıtmak zorundasınız ve her rolü gerçekten büyüğü küçüğü tüm ayrıntılarıyla düşünmek ve arkadaşlarınıza bu ortamı sağlamak, yani yaratacakları ortamı en sağlıklı şekilde sağlamak zorundasınız. En büyük, çok güzel bir şey ama bir o kadar da sorumluluğu çok büyük bir şey. Çünkü herkes sizin ağzınızın içine bakıyor. Söyleyeceğiniz yanlış bir şey birçok şeye sebep olabilir. O yüzden mümkün mertebe sabırlı, sakin ve doğruyu bulma yönünde cümleler kurmanız gerekiyor. O yüzden çok nazik bir konum yönetmenlik.
Evet, çok hassas bir konu. Şimdi hangi tarihte peki İzmirli tiyatro severlerle buluşacak oyunun oyunu?
15 Kasım 2022 Salı günü saat 20'de Bornova Bozkurt Kuruç sahnesinde izleyiciyle buluşacak.
Peki kimler var ekipte? İsimleri de söyler miyiz?
Ben bütün ekibimiz söyleyebilir miyim?
Lütfen.
Herkes çok önemli çünkü.
Kesinlikle.
Yazarımız Michael Frayn, bir İngiliz yazar. Benim çok sevdiğim bir yazar. Daha önce bundan sanırım 2018-2019 yıllarında İkimizin Dünyası diye bir oyununu yine İzmir Devlet Tiyatrosu'nda oynamıştım. Çeviren Lale Eren Dalsar, dekor Tayfun Çebi, kostüm Funda Çebi, ışık Mehmet Alacı, müzik Erşah Gülerbaşlı, hareket düzeni ve yönetmen yardımcısı ki en az benim kadar emeği var oyunda, Ozan Yıldırım, reji asistanları Recep Sarı, Recep Ayyıldız. Oyuncular çok kıymetli. Hem çok sevdiğim dostlarım hem de seyretmeye doyamadığım arkadaşlarım diyeyim.
Evet, ben içlerinden bir tanesine hayranlıkla takipçisiyim. Söyleyeyim mi kadın oyuncularınızdan? <chuckles> Hülya Savaş.
Hülya Savaş, <laughs> Yusuf Köksal, Serkan Kunter, Hande Kılıç, Özkan Gezgin, Neşe Arat, Musa Zindan, Zeynep Nutku ve Gizem Tataroğlu.
<chuckles> Evet.
Teknik ekibimizden bahsetmek istiyorum. Sahne amiri Müjde Bilir, kondüvit Arif Alpa, ışık kumanda Çağlar Aytaç, Mehmet Alacı, Kondüvitimiz ayrıca Nilgün Tüzün, suflözümüz Ayşe Şenoğlu, dekor sorumlumuz Cemalettin Karadeniz.
Çok teşekkür ederiz. Hepsine ayrı ayrı emekleri için şimdiden biz teşekkür edelim. 15 Kasım'ı da iple çekiyoruz. Biz de inşallah geleceğiz ve izleyeceğiz o güzel oyununuzu.
Bekliyoruz.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak söylemek istediğim şey, hakikaten bu dünyayı yaşanır kılan şey hakikaten sanat. O yüzden hani zor günler geçirebiliriz, mutlu günler geçirebiliriz. Her türlü inişli çıkışlı zamanlarda bir müzik, bir bale, bir opera, bir tiyatro inanın bizi bulunduğumuz yerden çok daha yukarılara taşıyacaktır. Hayatımıza bir şekilde girmelerine izin verelim. Rahatlayacağız. Hakikaten sanat iyileştirir.
Kesinlikle. Sanat iyileştirir diyelim ve size çok teşekkür edelim. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.